Merhaba, hoş geldiniz. Titanic bin dokuz yüz on iki yılında ilk yolculuğuna çıktı. Bu onun son yolculuğuydu ve beklenmedik bir şekilde buzdağına çarpmış ve trajik bir şekilde batmıştı. Joseph Bruce Ismay, Titanic'in yolcularından biriydi. Onu diğer yolculardan ayıran ise Titanic'in en tartışmalı ismi olmasıdır. Peki Joseph Bruce Ismay kimdir? İyi seyirler. Joseph Bruce Ismay on iki Aralık bin sekiz yüz altmış ikide İngiltere'de doğdu. Bu adam White Star Line denizcilik şirketinin başkanıydı. White Star Line şirketi ise R M S Titanic yolcu gemisini yapan şirketti. White Star Line bin dokuz yüzlü yılların başlarında dünyanın en büyük ve en önde gelen denizcilik şirketlerindendi. Çok sayıda gemisi vardı ve bu gemiler deniz ve okyanuslarda seferler yapıyordu. bin dokuz yüz on iki yılında Titanic ilk ve son yolculuğuna çıktığında gemide çok sayıda ünlü ve zengin yolcu vardı. White Star Line şirketinin başkanı ve Titanic'in sahibi olan Bruce Ismay ilk yolculukta gemideydi. on dört Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi Titanic buzdağına çarptı ve gemi hızla batmaya başladı. Bruce Ismay okyanusa indirilen filikalardan birine binmeyi başardı ve kazadan kurtuldu. Gemi batarken kadınların ve çocukların filikalara önce binmesi konusunda karar alınmıştı. Çünkü herkes için yeterli filika yoktu. Bruce Ismay'in bir erkek olarak filikaya binmesi ve kurtulması kazadan sonra tepki çekti. Gazetelerde korkak, kendini düşünen adam olarak tanıtıldı. Bruce Ismay gemiyle ilgili bazı kararları kaptanla birlikte vermesiyle eleştirildi. Bunlardan biri geminin hızının arttırılmasını istemesiydi. Fakat bu konu kesin olarak hiçbir zaman kanıtlanamadı. Bütün bu olanlar onu Titanic'in en tartışmalı ismi yaptı. Titanic kazası Joseph Bruce Ismay'in hayatını değiştirdi. Olaydan sonra ölene kadar sessiz bir yaşam sürdü. Medyadan, gözler önünden uzaklaştı. Depresyona girdi ve sağlık sorunları yaşadı. on yedi Ekim bin dokuz yüz otuz yedide Londra, İngiltere'de yetmiş dört yaşındayken öldü. Joseph Bruce Ismay'in hikayesi Titanic kadar trajiktir. Kazadan önce son derece prestijli ve ünlü bir iş insanı olan bu adam kazada hayatta kaldı. Ama halkın vicdanından asla aklanamadı. Ölümünden sonra bile onu suçlayanlar oldu.
Bu videoda sizlere Titanic'in en tartışmalı ismi olan Joseph Bruce Ismay'den bahsettim. Bruce Ismay, Titanic'in sahibiydi ve White Star Line şirketinin başkanıydı. Bir erkek olarak kazadan kurtulması dikkatleri üzerine çekmişti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.